Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bu video günün hangi saat diliminde izliyorsunuz? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur ya da geçirmişsinizdir. Şimdi yeni bir korku dolu phasmophobia videosuyla tekrar karşınızdayız. Kaldığımız yerden dedektifçilik oyunundan tekrar devam ediyoruz. Bu sefer 3. serideyiz. Biliyorsunuz ki benim bilgisayarımda ya da bilmeyenler için söyleyeyim. Benim bilgisayarımda şu anda görev modu acayip derecede kasıyor. O yüzden girmenin bir anlamı yok. Biz de dedik ki görev modunu kendimiz yapalım, kendimiz başlatalım bakalım. Şimdi neydi? Hayalet hiçbir şekilde kanıt vermiyordu. Zaten bunları ayarlamıştık. Akıl sağlığı 100, yenileme 100'dü. Tüketme %50'ydi. Koşma açık, her şey tamamdı. Şimdi böyle de gösterelim. 0 akıl sağlığımı, pardon yenilemesi.
Bunun aşağı düştü, görebilir misiniz?
Bir saniye. Kontratta şöyle bir şey vardı. Ouija tahtası. Tamam, bunların hepsi ayarlı. Uygula dedik. Şimdi H5'tan başlayacağız. Ama ilk önce şunu söylemeliyim ki topu mu aşağı düşmüş? Bu topu sen mi attın buraya?
Evet. Ha düştü. Ben yapar mıyım?
Düştü mü? Al.
Gönder gönder tutuyorum.
Tut bakayım, tutabileceğim mi? Hadi. Hop.
Oo illa ben mi aşağı geleyim ya?
İyi de sıçramıyor ki, ben ne yapayım?
Alayım. Sağ sağ sağ.
Evet, uzun süredir video paylaşamamıştım. Bilgisayarda birkaç tane sıkıntı oldu. Onları da en ufak zamanda hallettik, çözdük. Bakalım inşallah daha da bir sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Bunu böyle bir tane atalım. Evet, H5'ten devam ediyoruz. Özel görev modundayız. Normalde dedektifçilikten başlayalım. Hazır verelim.
Enes arkandan bir el falan uzansa ne yaparsın?
Geçen bana Hakkı kediyi göstermiş. Ablasının kedisi değil mi? Ablasının kedisi var. Geçen Hakkı bana kediyi göstermiş. Diyor ki ara sıra böyle diyor iki ayağım üstüne dikiliyor. Çok korkuyorum, çok tırsıyorum. Elimde IMF'le gezmeyi düşünüyorum.
Ay gerçekten Spirit Box'ın
<laughs>
Bıraktı.
olmasını, gerçek hayatta olmasına ne diyorsunuz?
Vallahi öyle diyor. Tamam, şimdi hiçbir şekilde kanıt vermeyecek bize.
Keşke şey olsa, oyun odası olsa böyle bu aletler olsa girsek oynasak of var ya.
IMF. Değil mi? Ondan sonra kafayı yiyelim.
Felaket olurdu.
Evet, Kerry Lander'mış. Herkese cevap veriyormuş. Aa bak, onu sadece ayarlayacaktık, unuttuk. Neyse. Parabolik mikrofon, mumu söndürsün, 125 akıl sağlığı. Bence hepsini yaparız, hepsini hallederiz diye düşünüyorum. Şimdi hemen hızlıca anahtarımızı alalım. O hocamız vardı. Onu bir çekelim. Tabii geçerken şuradan şöyle ışıkları açalım. Evet. Şimdi o hocayı hemen hızlıca
Şalteri açıyorum.
aç bakalım şalteri.
Şalter açık.
Tamam. Burada bir etkileşim var mı yok mu? Şöyle bir açalım lambayı bakalım. Kemik yok. Burada kemik var mı? Kemik yok. Her şey yerli yerinde mi? Onu da kontrol ediyoruz.
Yukarıda
Ben
eşya sesi geldi. Sen mi yaptın?
ne eşyası? Kapıyı kapatıyorum.
Kapı açtı.
Hayır be.
Kapı açma sesi geldi.
Yok be. Deli mi?
Geldi.
Beni korkutuyorsun.
Gerçekten geldi.
Bir susar mısın? O zaman burada değil.
Buradan mı geldi? Yok.
Gamze aşağıya baksana sen. Ben buradayım ya. Deli Gamze.
Kemik burada. Kemiği alıyorum. Çektim fotoğrafını.
Mutfakta sıcaklık 5.
Şimdi ama kemik yukarıdaysa hayalet de burada bir yerde olabilir. <clears throat> Yukarıda bir tane saklanacak yer var. Genç erkek odasında, yatak odasında. Şu kapıların hepsini kapatırsak tekrar açarsa eğer duyarız.
Deli.
Bir en alta ineceğim. Şuraya da bir aydınlatma koymadılar gitti ya. Ay dur, en alta iniyordum. Kapıya vurdu.
Bir dakika. Yemek kimde?
Ben de.
Baktık Enes buralara, bir saniye var.
Kapıya vurma sesi geldi. Burada bir yerde bu ya. Bu burada bir yerde. Nerede bu? Give us a sign. Give us a sign. Are you here? Ben kapattım kapıyı. Bir kapıların hepsini kapatırsak mükemmel olacak. Aşağı inecektim. Bak vazgeçtim aşağı inmekten. Kapıları kapat çıkarken. Ha.
Diyorum.
Bu yukarıdaki dolap kapağını siz mi açtınız? Saklanacak yeri, en dip odayı.
Evet.
Tamam. Bir en alta ineceğim. Kapat.
Mutfağa baksana.
Mutfağa bakmaya gidiyorum şu anda. Tamam, kapıların hepsi kapalı. Bodrum'da mı ki acaba? Saklanacak yer var. Burada bir şey yok.
Nerede olduğunu soralım. Biz niye uğraşıyoruz ki?
O zaman al başlatır ya.
Mutfak 5.7 ya. Mutfak büyük ihtimal.
Mutfakta mı, emin misin?
Bence eşyaları getirelim. Nerede olduğunu soralım.
Gönderdim.
Mum var mıydı burada?
Mum değil de bak garajda sorabiliriz aynen. Getir ileri fotoğraf çekeriz etkileşim. Zaten kanıt ve şey çektik, kemik ve parabolikten ses duymuşsun.
Ben mi?
Evet.
O zaman banyoda.
Hangi banyoda?
Mutfağın banyosunda.
Bence mutfakta direkt.
Tamam kapatalım şu lambaları bir.
Bir lambayı kapat bakayım.
Give us a sign. Are you here? Tamam ya hocadan soralım. O ışığı kim kapattı?
Ojeyi alıyorum.
Ben.
Sen mi kapattın?
Ojeyi aldım.
Al Enes buraya gel, ben sorarım kanka.
Gel.
Gamze sen fotoğraf çek.
Ben fotoğrafını çekeyim.
Tütsü çakmak da denizin alnında dursun.
EMF bakalım. Yalnız tütsümüz yok, bir şeyimiz yok.
Aa kapı açtı. Koş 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 koş.
Kapı açtı.
EMF al koş koş koş. Nerede?
Bir şey attı. Evet çatallara vuruyor. Evet mutfakta.
Demek ki biz burada olunca mumu söndürdü.
Tamam. Tamam hocaya sormamıza gerek kalmadı.
Yok şu anda hoca.
Şurayı da kapatalım. Hiçbir şekilde zaten kanıt alamayacağız.
Tuzumuz getirmeme gerek yok o zaman.
Yok.
Allah tuzu görevimiz var.
Aslında tuz getir, write mı değil mi o testi yaparız. Zaten günlük görevlerimizde de var tuz görevimiz. Onu da hallederiz. Kanka aç. Hadi.
Koyayım da.
Ama şey değil gibi sanki. Haç koymasaydın keşke. Eğer şeyse Demon'sa falan kaçar hacı görünce.
Anlarız biz de o zaman.
Aha tekrar vurdu.
Bir şey attı.
Nereye attı?
Bir şeyi fırlattı.
İleri çektim. Tuzda bastı ama Write değil bu.
Tamam çekeyim mi ayak izlerini?
Çek, bende kalmamış. Tabağa vurdu.
Bir dakika bu iz geçer de.
Yerdeki tabak var, ona vurdu. Neredekine vurdu?
Başka nereye yürüdüm?
Aha yerdeki bardağa vurmuş.
Bence şu dakikadan sonra av başlatıp anlamamız kaldı.
Write değil. İlk önce fotoğrafları bir tamamlayalım. Hatta ben gideyim. Bastı. Tuza bastı.
Evet adım atması lazım.
Ben şu eşyaları şuraya bırakayım. Zaten fotoğrafları hemen hallederiz. İki tane falan kalırsa eğer şey yapmaya gerek yok.
Bir hayalet fotoğrafı çekelim. Pantı.
Hangi kapı? Buna dokundu.
Tamam.
Çek.
Yere EMF attım.
Çok etkileşim veriyor bu arada biz burada olduğumuz için.
Ben bir akıl sağlıklarına bakayım geleyim hemen.
Oni olabilir.
Hızlı. Akıl sağlıkları gayet normal şu anlık.
Biz buradayız diye çok fazla etkileşim veriyor. Hangisi olabilir bu?
Yok. Oni, Spirit.
O ne? Şimdi.
Tamam, bir tane Phantom fotoğrafı. Bir tane şey deneyelim.
Dur.
Şey kontrol yapalım mı? Spirit'e.
Şimdi. Write değil. Ayak izimiz var.
Parmak izi hiç bakmadık.
Bizi vermeyecek.
Parmak izi hiçbir şekilde vermeyecek. Sadece
Bütün eşyaları şuraya toplasanıza.
şöyle yapabiliriz. Bak aynı anda ikisini birden yaparız ileride. Koy. Ben mumu yakayım sen söndür.
Şu fotoğrafın izini alayım da kendimi gösterirse.
Tamam. Mumu yaktık. Ben bir gideyim şunu
Oyun takıldı.
şuraya bırakayım. İçeriye.
Başka atacak bir şey var mı burada?
Tamam. Sen gel benimle. Evet. Şimdilik. Aa, burada varmış gerçi. Bunu geri yerine götüreyim. Yürüyor.
Kapıyı kim kapattı?
Yürüyor.
Burada nereye kaçacağız bu arada?
Direkt garajda.
Garaj.
Lambalarla mı oynuyor? Kendini mi gösteriyor? Bir şuradan
Ben şu anda şey testi yapıyorum. Şu anda çoktan kendini göstermesi lazım.
Gamze şunu alır mısın? Şunu. Gamze başka şey deneyeceğim. Enes.
Hayır. Başkası vurdu.
Enes.
Enes mi bastı?
Gel al şunu. EMF alman lazım. Şey testi yapalım.
Tamam. Şunu. EMF şurada bir yerde. Ben de o sırada mumla oynayayım.
Mumu söndürdü.
Mumu söndürsün canım o şey için. Oni için. On diyor muydu? Oni miydi? Hangisiydi? Evet. Ne Phantom'dan ne Oni'den. Acaba Demon mu? Bak etkileşim hala burada mı?
Bana Demon gibi gelmiş olmasına ne diyorsun?
Abi hadi.
Tamam, Mayor değil.
Tamam. Oni miydi? Onryo muydu? Aha.
Hangi kapı?
Arkadaki kapı. Şu kapı.
Neden bunu koyduktan sonra düşmüş gibi hissediyorum?
Evet. Bu kadar mıyız? Şimdi diğerleri de zaten
Bence bir av başlattıralım.
Başlatalım bir dakika Enes.
başlattıralım. Peki.
Şimdi ilk önce bir şunu teksten çıkartayım.
Haydi gelin. Bilo gel.
Bir yaşını sorsaydık önce.
Aynen onu yapacağım.
Bir de fotoğraf kendi mi başlattı? Fotoğraf makinesi kimde?
Bende değil fotoğraf makinesi.
Ben de aldım.
Sorayım ama ben.
Aldım aldım. Enes tütsü çakmak var mı?
Hazır mısın? Gel.
Hazırım.
Tütsü çakmağınız var mı?
Dolabın içinde bir tane tüsü var.
Tamam.
Benim elimde de var.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Görevlerde ne kaldı? Yaşını sor önce.
İlk önce şunu geri atayım. Diğer kaç yaşındasın? 31 dedi. Nasıl öldün?
Tamam goodbye de.
Sleep.
Tamam goodbye de.
Sleep. Sleep. Tamam geri.
Gaza goodbye de.
Hoşça kal.
Yakmasın. Bir dakika sağlığa kaldı.
31'de. Akıl sağlığı almama niye gerek var? Kendini gösterir belki.
Hayır, av da başlatabilir. Buranın lambasını kim yaktı?
Akıl sağlığın düşmemiş ki.
Nasıl?
%81 akıl sağlığı.
Hayaletle top oynamacam.
Ortada bir fotoğraf
Aa, bak burada ne var? Duvardaki tabloyu yere atmış.
Ne oldu? Dedim ya lamba çıktı.
Şimdi eğer haçtan kaçtıysa demon'dır bu.
Bana da demon gibi gelmiş olması.
Sıcaklığa bakayım hemen.
Bak bir. Çünkü burada şu anda etkileşime dair hiçbir şey yok.
Hacı koyduktan sonra.
Burası 7 8.
Haçı koymayın.
Hacı koyduktan sonra.
Haçı koymayın hiçbir şekilde. Şunu ben hatta şuraya doğru, kenara doğru atayım bir.
Burası 18 15.
Bu topu buraya kim attı?
Hala mutfakta.
Gel.
Bilo.
Oynayalım dedim.
Gel.
Hala mutfakta.
Hala mutfakta mı? Tamam. O zaman şimdi bir iki dakika daha dolanalım. Sonra tekrar yaşını soralım. Büyüdüyse ya da küçüldüyse büyük ihtimalle bu Ta'ya. De şu anda etkileşim olarak çok yüksek de şimdi birazcık duruldu. Ta'ya olma olasılığı gene yüksek. Bu dolapların kapağını kim açtı?
Ben açtım.
Evet.
Gıcık olsun diye.
Gıcık olmuyor ama. Dur şu mum söndürelim.
Tamam hadi gel bir daha sor. Yaşın 31 demişti değil mi?
Evet. De şu anda şey yapmaz.
Haydi. Ben sorarım.
Dur bakayım bir. Bu topu ben vurmadım ama etkileşimde yok topta. Allah Allah.
Basıyor soruyorum.
Evet sor bakalım. Gene 31.
Hangi kapıyı açtı?
Kapıyı açtı.
Mutfağın son tarafındaki kapıyı açtı.
Tamam hadi daha başlatalım.
Tekrar açtı.
Kilo basıyor.
Adı neydi? Dur bakayım adına. Carrie Lavender. Carrie Lavender. Carrie Lavender. Carrie? Are you girl or boy?
Başlatayım mı?
Carrie Lavender.
Bir daha soralım yaşını.
Gel gel.
İleride dur, sinirlendirmeye çalışıyorum.
Yok 31 TA'de değil.
Tamam, Ta'ya değil. Ama bilmiyorum. Ta'ya olabilir çünkü biz ilk gittiğimizde çok fazla etkileşim vermişti.
Ha, başlatalım.
A başlatıyor zaten İlayda.
Ben iptal olamıyor.
Tamam İlayda saklambaçı işaretledin. A.
Gelin.
Çekecek misiniz fotoğrafını?
Çekin.
Çekeceğiz.
Çekelim.
Geliyor.
Basın ama.
Come here. Come here.
Geliyor, yerden sürünerek geliyor.
İlayda gel.
İleride gel kapatalım.
Kapat.
Reverend.
Hızlı geldi. Çok hızlı geldi.
Reverend.
Reverend ya da Jim.
Çok hızlı geldi.
Reverend.
Reverend arkadaşlar.
<laughs>
Kolaydı.
Nasıl koştu ya? Hepsi
Dilara tütsüye nasıl bastığımı bilemezsin.
Reverend nasıl koştu? Hayaletin tipine bakar mısınız siz?
Tamam.
Çıkıyoruz.
Aslında akıl sağlığı görevimiz var da neyse artık yapacak bir şey yok.
Çıktım çıktım çıktım.
Çıkın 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 hemen.
Evet, bütün eşyalarımızı hallettik.
Hadi görüşürüz.
Hayaletimizi bildik. Bak o kadar hocayla konuştuk, hayalet gördük. Bu kadar akıl sağlığımız var. Neyse.
Saçma sapan görev.
Şuna hala benim 82.
Evet, hayaletimizi bildik. Reverend. Reverend'ın özelliği arkadaşlar sizi görmediği sürece, yani siz saklandığınız sürece böyle adım adım atması ve çok yavaş hareket etmesi, ama sizi gördüğü anda üstünüze bayağı hızlı bir şekilde koşması. Evet, hayalet fotoğrafını çektik. Bütün fotoğraflarımız 3 yıldız. Büyük ihtimal mükemmel araştırma bonusu da verecek bize. Bakalım. Evet arkadaşlar. Hayaletin türünü doğru bildik. Bir tane görev yapamadık. Onda sağlık olsun. Bütün araştırma bonusları aldık. Mükemmel araştırma bonusu alamadık. Çünkü şundan dolayı bunu da yapsaydık mükemmel araştırma bonusu alacaktık. Evet, böylelikle arkadaşlar dedektifçilik serüvenimizi buradan noktalıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, yorumlarda yorum kısımlarında yorum yapmayı unutmayın. Kenardaki küçük çan işaretine basıp tümünü işaretlemeyi unutmayın. Bir sonraki Phasmophobia ve LoL videosuna kadar, yani League of Legends videosuna kadar kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Tek tek öpüyorum. Hoşçakalın.